Merhabalar. Ee, yine bir perşembe günü yine sizlerle birlikteyiz. Bugün yine yeni bir e, konuğum var. Ee, kendisi şair ve aynı zamanda yazar Kaan Cevdet Karali. Kendisine hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız Kaan Bey?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ee, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Evet, e, ben uzun süre kitabevi yöneticiliği yaptım. E, gençlik yıllarımda e, tiyatroyla ilgilendim ve oynadım. E, bir yayınlanmış şiir kitabım var, Yağmurdan Sonra adlı.
Biraz incelemiştim.
E, evet, e, beş tane roman yazdım bu zamana kadar yayınlanmamış. E, şu an altıncısını yazıyorum. E, neden beş tane yazıp yayınlamadınız diye sorarsanız eğer, e, bu altıncı romanın artık okunulabilir kıvama gelmesini e, sağlamak için o beş romanı hazırlık adına yazdım. Ben keyif alarak yazdım ama sadece benim keyif alarak o beş romanı yazmam mühim değil.
Çok güzel.
Önemli olan okurların da keyif alması. Ee, şimdi altıncı roman e, yayınlanmayı düş, düşündüğüm altıncı roman keyifle okunulabileceğini düşünüyorum.
Çok güzel. Ee, şiir kitabınıza biraz baktığımı söylemiştim ve genellikle aşk ve ayrılık üzerine şiirler yazıyorsunuz. Ee, sizce aşkın tarifi nedir?
Evet. Aşk. Ee, kitabımda <clears throat> bunu aslında anlatmak değil de bu duyguyu ifade eden e, şiirden ziyade ifade olarak adlandırayım. Ee, bir e, kısa şiir yazmıştım. Önce onu okuyayım.
Hı hı. Tamam, dinleyelim.
Aşk, rüzgarın çevikliği karşısında durup bir kibrit çöpünü alevlendirme çabasıdır. Ve aşk, alevlendirdiğin kibrit çöpünün avucunda bıraktığı anlık sıcaklıktır. Ee, şimdi burada e, şunu anlatmaya çalıştım. Ben aşkın ömür boyu süreceğini iddia edenler, yenilenerek e, çoğalacağını iddia edenler e, tarafında değilim.
Hı hı.
Aşkın ömrünü e, uzatacak olan duygu sevmektir, onu sevmeye taşımaktır. Yani e, aşkın çok fazla matematiği yoktur.
Hı hı.
Aşk, e, duygu kökeni tutku olan bir e, tariftir. E, dolayısıyla e, tutkuda ne çok fazla mantık ne çok fazla matematik bulamazsınız. E, bana göre aşk e, duyguların hareket ettiği, mantık ve matematiğin terk edildiği bir duygu.
Yani sevmek aslında her zaman söylediğimiz gibi biraz daha emek ve zaman isteyen bir şey.
Tabii sev, sevmek farklı tabii.
Evet. Farklı. Peki e, Kaan Bey, yaşamın sizde bıraktığı anlam nedir? Bununla ilgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yaşamın bendeki anlamı e, direnç. E, ekonomik, sosyolojik, psikolojik, kültürel konumunuz ne olursa olsun direnç yoksa yaşama karşı e, o başarıyı, başarılıysanız başarıyı devam ettirme, başarısızsanız başarılı olma şansınız yok. Yaşama karşı dirençli olmak lazım ve e, yaşamın e, bende bıraktığı anlam e, dirençle bakabilmek, dirençle yaşayabilmek, dirençle sevebilmek, dirençle aşık olabilmek.
Yani e, ne olursa olsun buradan anladığım kadarıyla dimdik durabilmek bir yerde.
Evet.
Aynen öyle. Peki e, aşk ve sevmek farklı duygular mıdır?
Aşk ve sevmek.
Çünkü şiirlerinizde bunu çok e, yansıtmışsınız.
Ee, evet, evet. Ee, aşk az önce bahsettiğim gibi duygu yoğunluğu, tutku olan ve e, mantık ve matematikten e, uzaklaşmış biraz, yani tamamen terk etmiş demiyorum.
Hı hı.
Kendini uzaklaştırmış ve e, yaşayış şeklini tutkuya bağlamış, duyguya bağlamış bir ifade. Ama sevmenin matematiği vardır.
Hı hı.
Disiplinli bir duygudur. Özveri ister, güven ister, fedakarlık ister, paylaşım ister. Yani bunlar matematikle olabilecek şeyler. Hayatın her anlamında yaptığımız her işte, şiirde de olduğu gibi e, hayatın her alanında matematik söz konusu.
Hı hı.
Sevmekte de disiplinli bir duygu olduğu için sevmenin elbette ki matematiği vardır. Bu matematiğin adı, e, açılımı da nedir? E, duygularınızı kontrollü yaşayabilmek.
Hı hı.
Bunu da sağlayacak olan şey o duygunun matematiğini kullanmak.
Evet. Peki e, bir şair olarak e, sevdiğiniz Türk şairleri kimlerdir? Bunların isimlerini verebilir misiniz?
Evet, e, yaşam şairi olarak Nazım Hikmet'i, e, yalın ve e, etkileyici dil olarak Orhan Veli'yi, özgün dil kullanan Cemal Süreyya'yı öncel, öncelikle seviyorum. Hatta Orhan Veli e, biraz e, bu e, şairler arasında farklı bir noktaya e, koyuyorum. Neden? E, tabii ki Üçü de farklı bir dil kullanıyor. Üçü de farklı bir e, anlatım kullanıyor.
Hı hı.
E, Orhan Veli'nin özelliği e, herkesin okuyabileceği bir dil kullanması.
Daha akıcı, daha güncel.
Evet, herkesin okuyabileceği bir dil kullanması. Hatta size bir Orhan Veli şiiri okuyabilirim.
Evet, çok da güzel olacak. Daha önce de zaten konuşmuştuk. Birkaç şiir hazırlar mısınız dediğim zaman onları evet okuyabilirsiniz.
Evet.
Bu kamerada sizin, buyurun.
Evet. Dalga adlı şiiri.
Tamam.
Ne kağıt isterim, ne kalem mesut sanmak için kendimi. Parmaklarımda cigaram, dalar giderim mavisinden içeri, karşımda duran resmin. Giderim, deniz çeker, deniz çeker, dünya tutar. İçkiye benzer bir şey mi var, bir şey mi var ki havada, deli eder insanı, sarhoş eder. Bilirim yalan, hepsi yalan. Takı olduğum, tekne olduğum yalan. Suların kaburgalarımdaki serinliği, İskoçya'da uğuldayan rüzgar, haftalarca dinmeyen motor sesi yalan. Ama gene de, gene de güzel günler geçirebilirim bu mavilikte. Suda yüzen karpuz kabuğundan farksız, ağacın gökyüzüne vuran aksinden, her sabah erikleri saran buğdan, buğdan, sisten, aşktan, kokudan. Ne kağıt yeter ne kalem mesut sanmak için kendimi. Bunların hepsi, hepsi fasafiso. Ne takayım ne tekneyim. Öyle bir yerde olmalıyım, öyle bir yerde olmalıyım ki ne karpuz kabuğu gibi, ne ışık, ne sis, ne buğu gibi, insan gibi demiş Orhan Veli.
Ağzınıza sağlık diyelim. Orhan Veli'nin de kalemine sağlık. Peki Kaan Bey, bu arada kitap yazdığınızdan bahsettiniz, romanlar yazdığınızdan bahsettiniz. Ne tür kitaplardan hoşlanıyorsunuz? Kendiniz ne tür kitaplar okuyorsunuz?
Ee, şöyle söyleyeyim, ben psikolojik dili olan kitapları e, daha çok seviyorum. Ee, yaşamdaki e, sosyolojiyi kullanan dili daha çok seviyorum. Ee, Irvin Yalom örneğin e, dilini sevdiğim bir yazardır.
Hı hı.
Ee, şimdi Orhan Pamuk okuyucuları bana kızacak. <laughs> Benim en çok sevdiğim e, kitabı Sessiz Ev'dir.
Hı hı.
Ee, bence e, mesela Kara okuduğum zaman Sessiz Ev'i okuduğum kadar etkilenmedim.
Hı hı.
Ee, ki Kar daha yakın zamanlarda çıkmış bir kitaptır.
Hı hı.
Ee, Bir de e, şunu özellikle söylemek istiyorum. E, Bukowski'nin kitaplarını okumadım. Birkaç şiirini okudum. Fakat Bukowski ilgi gören bir e, yazar.
Özellikle sözleri sosyal medyada da çok paylaşılır zaten.
Evet, ilgi ilgi gö- ilgi gören bir yazar. E, bir gün düşünün, bu kadar ilgi varsa ilginç ve enteresan birkaç şiirini okuduktan sonra e, ilginç ve enteresan bulduğum için hayatını okumaya karar verdim.
Hı hı.
Bakın, e, çok bohem bir yaşamı var e, ve e, dünyanın okuduğu bu e, yazarın e, bir barda e, bedava içki içebilmek için gösterisine dayak yediğinden zannederim birçok kişinin haberi yoktur.
Emin olun yoktur.
Yani e, Bukowski e, yetmiş dört yıllık hayatının kırk yılını sürünerek geçirmiş.
<chuckles>
Affedersiniz amiyane tabirle.
Hı hı.
E, kırk yaşından sonra e, dergide yayınlanan yazısından sonra yol yürümeye başlamış.
Hı hı.
Benim Bukowski'de sevdiğim şey nedir? Hayatını okuduktan sonra. Bu kadar ilginç, bu kadar enteresan, bu kadar e, inişli çıkışlı geçen ömründe başına her ne gelirse gelsin yazmaktan hiçbir zaman vazgeçmemiş.
Vazgeçmemiş. Belki onu güçlü kılan da buydu.
E, Buko, Bukos, Bukowski'yi ben de önemli yapan bu. E, on altı yaşına kadar e, babasından çok büyük şiddet görüyor. Bir Bukowski şiiri de okuyacağım size şimdi.
Zevkle dinleyeceğiz.
E, ve e, ikinci kattaki odasından e, aşağı inerek bir, bir yerlerde içip tekrar ikinci kattaki odasına tırmanıyor. Bir gün babasına yakalanıyor. Ee, babası aşağı çağırıyor, kemerini çıkartıyor, dövecek onu ve Bukowski onu bir yumrukla yere sarıyor ve kaçıyor. Ve ardından e, şunu yazıyor, aklımda kaldığı kadarıyla okuyacağım. Sonra bir yumrukta sardım onu. Doğru bir tren istasyonuna gittim. Trene bindim. Dışarı bakıyordum. Kar yağıyordu. Babamın artık hiçbir şeye hakim olamadığını anladım. İlk defa şarkı söyledim. Bukowski'nin en sevdiğim şiiridir bu. <laughs>
Çok rahatlamış olmalı Bukowski.
Evet, evet,
İlk defa çünkü şarkı söyledim diyor. Ee, tabii ki çok zor bir durum ama nasıl bir duygu içerisindeydiyse artık e, ona bu dizeleri yazdırmış.
evet.
Ee, bu arada Kaan Bey, e, bir şiir kitabınızın yayınlandığından bahsetmiştiniz.
Evet.
Bu hangi yıllarda oldu?
E, iki bin on beş yılının Eylül e, ayında, yani beş yıl oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, benim e, kitabımın adı Yağmurdan Sonra.
Hı hı.
E, İlgi gören bir kitap ama ben bunun çok keyfini çıkaramadım. Yayın eviyle olan problemlerimizden dolayı.
Hı hı.
Hala satışı devam etmekte. Google'dan takip ediyorum.
Hı hı.
Yeni yeni sayfalar açılıyor. Ancak en azından bunun manevi hazzını e, yaşayamamış olmanın kırgınlığını yaşıyorum. Şu anki durum e, Word dosyası halinde bir şiir kitabım hazır zaten, yeni bir şiir kitabı.
Yayınlanmak üzere.
E, ve e, onu yayınlatmayı düşünüyorum. E, ve e, sözleşme, sözleşme süresinin bitmesine rağmen hala satışı devam eden kitabının yeni bir yayın evinden çıkarıldıktan sonra bu e, döngüye son verileceği aşamasında umutlarım var.
Hı hı.
Bir de dediğim gibi e, Oyuncak Mahzeni e, adı altındaki e, kitabımı yayınlatmayı düşünüyorum.
İsimli. Yakında da yayınlanacak.
Evet.
Buradan da izleyicilerimize duyurmuş olalım. Yakında Oyuncak Mahzeni adında bir e, romanı çıkacak e, Kaan Bey'in. Eminim zevkle okuyacaklardır. E, peki Kaan Bey, e, bir şair olarak e, bizim ülkemizle ilgili olarak düşünceleriniz neler sizin? Bunu öğrenebilir miyiz?
Öncelikle e, bakın, insan ön planda tutarım ben.
En güzeli.
Kimlik değildir. Ben önce insanı tanırım. İnsanı severim. Sonra kimliği tanımaya ihtiyacım var mı yok mu düşünmem bile. Kimlik sonra gelir. Benim önceliğim insandır. Ben e, ülkemde insanların birbirini sevebileceği bir ortamın oluşmasını arzu ediyorum. Çünkü ülkemizde insanlar artık birbirini nedense sevemiyor. Bunu koşullar, bunu e, şartlar, e, bunun adını her ne derseniz deyin, artık insanlar birbirlerine küsme noktasına gelmiş. Tabii ki bunda yönetimin etkisi de büyük rol oynuyor. Dolayısıyla daha birleşmiş, daha birleştirici, daha insanları sevmeye yaklaştırıcı bir formül bulunmasını umut ediyorum ülkemle ilgili.
Hı hı. Peki, e, buradan da insana bakış açınızı biraz e, öğrenmiş olduk. Ve kendinizi sorumlu hissettiğiniz e, konular var mı yaşamınızda?
Ben e, bilmiyorum, bana katılırlar yahut katılmazlar ama kişi önce kendini kendine sorumluluk hissetmeli.
Yani eğer kişi kendiyle ilgili sorumluluğunu duygu olarak yerine getirebiliyorsa bunu diğer sorumluluklarına da yansıtır.
Hı hı.
E, bu e, duygudan bahsediyorum. Duygusu dingin, kendisiyle barışık e, ve e, kendi sorumluluğunu, bakın matematiksel bir şey söylemiyorum, duygudan bahsediyorum.
Hı hı. Evet.
Kendi duygu sorumluluğunu artık oluşturmuş kişi tüm sorumlulukları yerine getirebilecek noktaya gelmiştir bence.
Hı hı. Ee, peki Kaan Bey, e, <laughs> sohbet keyifli ancak e, sürenin de sonuna yaklaşıyoruz bu arada. E, dolayısıyla ben de izleyicilerimize sizin vermek istediğiniz son bir mesaj var mı? E, sizin kameranızda burası, buyurun söyleyebilirsiniz.
Ee, son bir mesaj değil de e, ben e, aslında mes, mes, me, me, yani e, e, ben barış istiyorum.
Şimdilik bir mesaj diyelim. Çok güzel, onu hepimiz istiyoruz.
Evet, ben barış istiyorum.
Yani atamızın da dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh, onu her zaman hep söylüyoruz.
Ben ben evet, ben e, ülkemde e, barış istiyorum. Hem içeride hem dış ülkelerle e, artık karmaşadan, savaşlardan uzak, barışın sağlandığı, sadece ülkemizde değil, tüm dünyada e, barışın sağlandığı bir e, yaşam umut ediyorum.
Hı hı. Huzur İnşallah tüm dünyayı kaplasın.
Mesajım da bu olsun.
İnşallah huzur tüm dünyayı kaplasın diyoruz. İnşallah hep yurtta ve cihanda sulh olsun. Ve ben bugün programı burada kapatmak durumundayım.
Evet.
Çünkü süremiz yine daraldı.
Davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Yazdığınız şiirler için de yüreğinize sağlık diyorum. Sevgili izleyicilerimiz, bize ayrılan sürenin bugün de sonuna geldik. Yine haftaya Perşembe günü aynı saatte bizlerle olmanız dileğiyle. Hoşça kalın ve mutlu kalın diyorum.